Gün ortasına hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Harika Ertunç. Bugün programımızın genelinde konuklarımız kimler olacak? Öncelikle bakalım. İstanbul Hububat, Bakliyat, Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Sayın Kazım Taycı'yı ağırlayacağız ve e, geçtiğimiz günlerde İstanbul'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önderliğinde imzalanan Tahıl Koridoru Anlaşması'nın dinamiklerini konuşacağız. Burada özellikle ne kadarlık bir e, tahıldan ve ne kadarlık bir e, insanı besleyecek gıda arzından bahsediliyor. Tabii e, akıllara gelen temel sorulardan olduğu için şöyle bir derlediğimiz bilgileri sizlerle paylaşalım. kırk milyon ton tahıldan bahsediyoruz. Ukrayna zaten Avrupa'nın, Avrupa için bahsettiğimizde tahıl ambarı, temel olarak orayı besleyen ülkeydi. E, arpa ihracatında dünya ikincisi, mısır ihracatında dünya dördüncüsü, buğdaydaysa beşincisiydi e, normal koşullar altında. E, Aynı zamanda Avrupa Birliği'nin ekilebilir alanlarının da üçte birine sahip bir ülkeden bahsediyoruz. Dünyanın en büyük on tahıl ihracatçısından bir, bir tanesi olan ülkeden bahsediyoruz. Dünya üzerinde dört yüz milyon insanı beslemeye yetecek gıdanın e, neredeyse tamamı Karadeniz etrafındaki e, yedi tane limandan ihraç ediliyor. Bunlar da, tüm bu bilgiler de aslında imzalanan anlaşmanın ne kadar stratejik bir önemi olduğunu ve ne kadar aslında e, dünyadaki gıda problemini çözebilme potansiyeli olduğunu da e, gösteren bilgiler olduğu için sizlerle paylaşmak istedik. Ukrayna tahıl e, Ukrayna tahıl piyasası için oldukça önemli bir oyuncu. Şimdi tüm bu konuları konuşmak üzere konuğumuza dönelim biz. İstanbul Hububat, Bakliyat, Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Sayın Kazım Taycı'yı ağırlıyoruz. Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Harika Hanım, kolay gelsin, iyi günler.
Çok teşekkür ederiz. Ee, şimdi programın açılışında da bahsettiğimiz gibi e, dünyanın bir gıda sorunu var. Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte baş gösteren ve e, çözümü neredeyse artık kör düğüme dönmüş bir durum vardı. E, ama geçtiğimiz günlerde Türkiye'de imzalanan anlaşmayla birlikte bu sorunun çözümüne yönelik bir adım atıldığını gördük. Lakin e, daha anlaşmanın mürekkebi kurumadan Odessa'ya da bir saldırı gerçekleşti desek yanlış olmaz. Siz bu anlaşmayı nasıl değerlendiriyorsunuz efendim? Buradan başlayalım. Soracak daha çok sorumuz olacak size.
Evet. Tabii şimdi Türkiye e, en başından beri, Rusya-Ukrayna Savaşı'nın başından beri hem Rusya ile olan hem de Ukrayna ile olan ilişkileri e, hiçbir zaman koparmadı. E, hem diplomatik manada, siyasi manada sürekli arabulucu e, görevindeydi. Ve bu manada da e, başarılı adımlar attı. Her iki ülkenin de bir nevi dünya ile köprüsü haline geldi. İşte Rusya'ya biliyorsunuz tüm dünya e, sırtını döndü. Ticari manada, sosyal manada bütün ilişkilerini kestiler. Ee, Ukrayna e, burada e, mağdur ülke durumundaydı. E, Rusya limanlarını ve işte dünya ile olan bir takım bağlarını e, sınırlandırma gibi e, bir girişimde bulundu. Türkiye ise e, dünyanın e, hububat sektöründe e, en önemli iki e, ülkesi olan bu ülkenin hali hazırda ellerindeki stokları ve yapacakları hasatlar da dahil olmak üzere bu ürünlerin dünya pazarlarına açılabilmesi için e, bir koridor oluşturdu. Ve en son bunun e, anlaşmalarında taraflara imzalatıldı. İşte Birleşmiş Milletler'in de taraflardan bir tanesinin olduğu anlaşma imzalandı. Bu anlaşma şöyle çok önemli. E, sadece buğdaydan örnek verecek olursak, e, dünya buğday ihracatının yüzde otuzunu bu iki ülke elinde tutmakta. Bu ülkelerin e, hububatları dünya pazarlarına girmemesi durumunda e, otomatikman e, arzın talebin altında olması sebebiyle e, fiyatların yükselmesi e, ve ciddi manada tedarik sıkıntısı çekilmesi manasına geliyor. Şimdi bu anlaşma ile e, bu risk e, ciddi manada ortadan kaldırıldı. E, evet, akabinde e, bizi de çok tedirgin eden, e, hayırdır ne oluyor dediğimiz böyle bir e, bomba alımı olayı gerçekleşti ama e, şu ana kadar e, anladığımız yapılan görüşmelerde e, anlaşmayla ilgili herhangi bir sıkıntının olmadığı e, bilgisi geliyor bize. Umarım hani anlaşmayla ilgili bir sıkıntı, bir problem e, oluşmaz. Taraflardan herhangi birisi bu konuda e, oyun bozanlık yapmaz diye umuyoruz.
Hı hı.
E, dünyanın bu ürünlere de ihtiyacı var. Özellikle e, Afrika kıtasında, e, Orta Doğu bölgesinde e, ve Asya Pasifik bölgesinde bazı ülkelerin ciddi manada ihtiyaçları var. Keza ihracat yapmak üzere bizim de bu ürünlere ihtiyacımız var. Dolayısıyla biz e, üreticiler, ihracatçılar ve sanayiciler olarak böyle bir anlaşmanın yapılmış olmasından dolayı çok büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Aynı zamanda bu diplomatik bir başarıdır. Bundan dolayı da gurur duyuyoruz.
Evet, e, Türkiye gerçekten önemli çabalar üstlendi bu konuda. on dört yılın zirvesine çıktı tabii e, bu savaşla birlikte, tedariğin kesilmesiyle birlikte tarımsal emtia grubundaki fiyatların on dört yılın zirvesine çıktığını gördük. Hali hazırda küresel olarak da baktığımızda e, bütün dünyanın temel sorununun aslında enflasyon olduğunu görüyoruz ve enflasyonun da en temel besleyici faktörlerinden bir tanesi bu noktada gıda. Ee, peki bu on dört yılın zirvelerinden geri çekilme bekler misiniz anlaşmanın yürürlüğe girmesi ve olası bir sağlıklı işleyebilmesiyle?
Tabii. Bir kere öncelikle bu gıda fiyatları buralara nasıl geldi? Ee, şöyle biraz daha geriye giderek bir değerlendirecek olur isek, e, öncelikle bu pandemi sürecinde üretimin düşmesi, aynı zamanda e, bu iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılının ortasına kadar olan dönemde dünya aslında son otuz yılın en büyük kuraklığını yaşadı. Yağışların az olması, iklimin sert olması, e, dünyanın birçok ülkesinde e, ürün rekoltelerinin düşmesine sebebiyet verdi. Akabinde e, pandemiyle üretimin düşmesi, dünya e, tedarik zincirindeki önemli değişim, lojistik maliyetlerin yani gemi, konteyner fiyatlarının çok aşırı yükselmiş olması ve en nihayetinde de Rusya-Ukrayna savaşı e, genel manada gıda fiyatlarının e, döviz bazında e, en yüksek e, seviyelere gelmesine sebebiyet verdi. Bizim bundan sonraki e, beklentilerimiz, e, hani böyle diyoruz, bu kadar ciddi olumsuzluklar oldu e, ve gıda fiyatları en tavan e, seviyelere geldi. E, umarız bundan daha öte ekstrem bir takım e, olaylar ve gelişmeler yaşamayız ki yaşamayacağız kana, yaşayamayacağız kanaatindeyiz. Bundan böyle fiyatların yavaş yavaş e, aşağıya e, doğru salınım göstereceğini, biraz daha e, ciddi inişler göstereceği kanaatindeyiz. Keza bu buğdayda e, ve belirli ürünlerde, mısırda dahil olmak üzere, e, ayçiçekte de dahil olmak üzere kendisini göstermeye başladı bu son e, iki haftalık periyotta izlediğimizde. Yani kanaatimiz e, gıda fiyatlarının daha aşağıya doğru gideceği, yerini bulacağı, yani aslını bulacağı noktasındadır.
Evet, şimdi e, az önce dediniz ki Kazım Bey, ihracat için bizim e, bu ürünlere ihtiyacımız var dediniz. Şu anda aslında hali hazırda baktığımızda Türkiye'nin ihracat potansiyeli yüksek, kötü de gitmiyor ihracatımız. E, önümüzdeki süreçte buna yönelik orta vadeli en azından öngörülerinizi de alabilir miyiz?
Evet.
Tabii Türkiye'nin e, hububat ithalatına e, ciddi manada ihtiyacı vardır. Neden? İhraç etmek üzere. Yani biz ithal etmiş olduğumuz hububat ürünlerini sanayi tesislerimizde işleyerek e, dünyaya e, un, e, makarna e, ve unlu mamuller türevleri ihraç etmekteyiz. Bu konuda ihracat rakamlarımız da çok yüksektir. Hatta dünya un ihracatında bir numarayız diyebiliriz. Dünya makarna ihracatından da yüzde altılık bir e, dilim almaktayız. Dolayısıyla e, bizim kendi içerideki üretimimiz e, bizim ancak kendi iç tüketimimizi e, sağlayabilir, domine edebilir. Ama bizim ihracat gerçekleştirebilmemiz için daha fazlasına ihtiyacımız olduğundan dolayı biz genelde bunu ithalat yöntemiyle çözüyoruz. Bunun için bu ürünlerin ithalatı ihracat yapabilmek adına bizim için önemlidir. Ama e, sürecin başından bu yana e, çok ciddi bir sıkıntımız olmadı. E, Rusya Rusya ile olan ticari ilişkilerimiz e, olsun e, çok etkilenmedi. İşte son dönemde Ukrayna limanlarının kapanmış olmasından dolayı bir etkilenme olmuştu. Ama bu koridor anlaşmasıyla birlikte e, tekrardan o yolumuz da açılacak. Dolayısıyla ihracatımızın da e, bu anlaşmayla birlikte e, yine kesintisiz olarak devam edeceğini e, görmekteyiz.
Evet Kazım Bey, şimdi uzun vadeli arz talep dengesiyle ilgili baktığımızda da ulusal ticaret politikaları kapsamında ülkelerin ekstra ticaret kısıtlamalarına yöneldiğini takip ettik. Pandemiyle başlayıp Ukrayna-Rusya savaşıyla e, güçlenen bu e, gıda krizi neticesinde. Önümüzdeki süreçte bu e, kısıtlayıcı politikalar ülkelerin biraz daha tarımsal alanda kendilerini e, koruma korumacı politikalara yönlendirmelerinin e, ülkemiz açısından olası sonuçları neler olur sizce?
E, şu anda görebiliyor musun?
Sorumu duyamadıysanız tekrarlayabilirim.
Harika Hanım. Evet, sesiniz gitmişti, duyamadım. Bir daha alabilir miyim?
Tabii tabii. E, şimdi biz baktığımızda özellikle pandemiyle başlayıp Ukrayna-Rusya savaşı ile birlikte güçlenen e, gıda krizini karşıladık. Dünya için aslında yeni bir krizdi bu. Çünkü her zaman biz gıda bolluğunu yaşamış nesiller olduk baktığımızda. Ama bu e, iki elim olayla birlikte gıda tarafında bir kriz yaşandı. Bununla birlikte de ülkelerin uzun vadeli arz talep dengesini sağlayabilmek adına ulusal ticaret politikaları kapsamında tarımsal alanda bazı ekstra kısıtlamalara gittiğini gördük. Ee, yani aslında ülkelerin tarımsal politikaları son dönemde özellikle daha korumacı olmaya başladı. Bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Önümüzdeki dönemde devam eder mi bu, artık bir ulusal güvenlik meselesi halinde devam edecek mi sizce?
Şimdi e, özellikle gıda fiyatlarının e, son e, bir yıllık periyotta çok yükselmiş olmasından dolayı e, tüm dünya e, aslında tarımın e, ne kadar stratejik olduğunu gördü. E, biz Türkiye olarak da bunu gördük, genel dünyada. E, benim e, gözlemim e, başta ülkemiz olmak üzere ve e, bu konuda e, toprakları ve iklimleri verimli olan e, tüm ülkeler e, tarım konusunda e, daha fazla yatırım yapma, daha fazla üretim gerçekleştirebilme adına e, yeni arayışlar, e, yeni görüşmeler içerisindeler. Ülkemizin de bu manada e, atmakta olduğu adımları biz son derece faydalı görüyoruz, iyi görüyoruz. E, tarımda e, yeni bir teşvik paketinin hazırlanıyor olması, e, bununla ilgili bir e, uzun vadeli e, tarım politikasının e, hazırlanacağıyla ilgili e, bilgilerin bize ulaşıyor olması memnuniyet vericidir. Çünkü gerçekten e, bugün kendi ihtiyacını e, kendisi üreten e, bir ülke, e, bir toplum olabilmemizin e, bize kazandıracağı çok önemli stratejik güçler vardır. E, genel e, dünyada e, bu e, gıda e, arzındaki sıkıntılardan dolayı bu yönlerde e, adım atmaya, herkes toprakları ve iklimleri doğrultusunda bir şeyler gerçekleştirmeye çalışıyor. E, ben bunların önümüzdeki dönemler ve yıllar için e, olumlu sonuçlar getireceğine, e, insanların e, daha uygun fiyatlarla daha rahat bir şekilde gıdaya ulaşacakları için bu yaşanılan krizin uzun vadede e, hayra e, olacağına inanmaktayız.
Kazım Bey, şimdi e, küresel gelişmeleri tabii geniş bir çerçeveden değerlendirdik. Burada gıda krizindeki en önemli faktörlerden olduğu için isterseniz biraz da yurt içine yönelelim. Yurt içinde ne tarz gelişmeler var? Şimdi girdi maliyetlerindeki artışa baktığımızda üretimde yer alan her sektörü ayrı ayrı çok zorladığını zaten takip ediyoruz. Ee, sizin bu konudaki görüşlerinizi de alalım. Çünkü girdi maliyetlerindeki artışa baktığımızda özellikle son yıllarda çok ivmesini hızlı, e, yükseltmiş sert bir artış görüyoruz bu anlamda. Üretimde ne gibi problemlere yol açıyor?
Tabii şimdi e, girdi maliyetlerimizin önemli bir bölümü de tabii döviz e, cinsinden. Yani en önemlisi tabii ki enerji. E, tarımda baktığımız zaman e, bugün e, gübrenin e, en ana ham maddesi doğalgaz. Tabii bunlar da döviz cinsinden. E, aynı zamanda tabii bir e, ülkemizin e, enflasyon ile ilgili ciddi bir sorunu, sıkıntısı var. E, Çiftçimiz, üreticimiz e, orta vadeli e, planlama yapmakta, maliyet yapmakta bu manada zorlanıyor. E, enerji fiyatlarının belirli bir stabiliteye gelmesi, e, dövizdeki kurların e, belirli bir stabiliteye gelmiş olması maliyet yapmamızda, fiyatlar, fiyat açıklamamızda bize daha yardımcı olacak. E, tabii bütün bunlarla birlikte e, biz üreticiler, e, özellikle sanayiciler, ihracatçılar olarak e, finansman tarafında da bir takım zorluklar yaşamaya, sıkıntılar yaşamaya başladık. Artan emtia fiyatları, artan enerji fiyatları sebebiyle e, işletme sermayesi ihtiyaçlarımız e, geçmişe göre iki katına, hatta e, tedariği de e, zamanında yapamayız tedirginliğiyle e, biraz daha fazla stoklu e, çalışmaya gitmemizden dolayı e, işletme sermayesi gereksinimlerimiz ciddi manada artmıştır. E, bunun karşılığında da tabii e, şu anda e, genel e, bankalarımızın işte faizlerin yüksek olması e, ve aynı zamanda e, finans kurumlarının şu anda e, kredi verme, para kullandırma konusunda e, çok e, iştahlı olmamaları e, bizi ilerleyen süreçte e, finans manasında biraz daha e, sıkacak, biraz daha bizi böyle daraltacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla hani bu vesileyle buradan e, yetkililerimize de özellikle e, üretici ihracatçılar için e, finansmana daha rahat ulaşabilecekleri e, yeni bir takım e, yöntemler üzerinde durmalarını, bu konuda arayış içerisinde olmalarını rica ediyorum. Ama e, genel manada e, hali hazırdaki hububat, bakliyat, yağlı tohumlar ve mamulleri ihracatımız e, geçen yılın e, rakamlarına oranla e, büyüme içerisinde, hem de ciddi bir büyüme içerisinde. Yani geçtiğimiz yılın ilk altı ayıyla bu yılın ilk altı ayını mukayese ettiğimiz zaman yaklaşık yüzde otuz birlik bir büyüme göstermiş durumdayız. E, maliyet tarafında zorlanmaktayız. E, özellikle yurt içinde T L fiyatlama yaparken daha da zorlanmaktayız. İhracat tarafında yine döviz fiyatları verdiğimizden dolayı biraz daha rahatız. Dolayısıyla e, yetkililerin, otoritenin de e, umarım bu manada e, önemli ve hızlı adımlar atmasını beklemekteyiz.
Kazım Bey, ben de size şu anda üreticinin en büyük problemi nedir bu noktada diye soracaktım. Sanıyorum finansmana erişim e, üreticinin en büyük problemlerinden bir tanesi.
Evet.
E, T L fiyatlama yapmakta zorlanıyoruz dediniz. Üreticinin bu anlamdaki problemlerinin iç pazara yansıması, tüketici tarafına yansıması nasıl olur? Size son sorum olsun, biraz da burayı detaylandıralım.
Evet, e, tekrardan o zaman şunu söyleyebilirim. E, içinde bulunduğumuz dönemde ve ilerleyen süreçte e, en önemli sorunumuzun e, finansman olduğunu e, bugünden görüyoruz. Bunu netçe söyleyebilirim. E, evet, T L fiyatlamalarda e, şimdi tarımda çiftçi e, tohumunu alacak, gübresini alacak, buna göre makine, alet, ekipmanlarını sağlayacak ve bir sonraki, yani hasat yapacağı döneme göre, yani Ekim itibariyle bundan e, birkaç ay sonrasına e, hasadını yapacak, eline ürünü alacak e, ve bunun fiyatlamasını yapacak. Dolayısıyla e, bugün ile birkaç ay sonra girdi maliyetlerinin çok ciddi değişim içerisinde olması, kurların hareketli olması ve bu manada ciddi olarak girdilerimizin e, ithal e, kaynaklarla e, olması fiyatlama yapmamızı çok zorlandırıyor. Yani bugün biz e, hububat noktasında, yani e, mısırından, buğdayından, pirincinden e, diğer kalemdeki ürünlerimize kadar e, önümüzdeki dönemin fiyatlarını yapmaya çalışsak, bunu yapma şansımız olmadığı gibi e, bazen e, artık e, aylık da değil, haftalık, günlük rakamlara bakmamız gerekiyor. Çünkü e, bir tarafta enflasyon var, bir taraftan kur baskısı var, e, bir taraftan halen enerji e, rakamlarının yukarıya doğru gitmesi e, T L bazında fiyatlama yapmakta ve fiyat vermekte bizi çok ciddi zorluyor. E, e, tabii bunun tedirginliğiyle de zaman zaman çok küçük provizyonlar koyarak hareket etmek zorunda kalıyoruz ama bunlar bile yetmediği zamanlar oluyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum. İstanbul Hububat, Bakliyat Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Kazım Taycı, kıymetli yorumlarınız ve katkılarınız için. Gün ortası devam edecek. Kısa bir araya gidiyoruz.